Sayın Kaymakamım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, STK başkanları, protokol üyelerimiz, okul müdürlerimiz, kıymetli misafirlerimiz ve sevgili öğrenciler. Türkiye Yeşeriyor, Gazze Güçleniyor projesi kapsamında düzenlemiş olduğumuz fidan dikimi programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada hem çevremiz için bir umut yeşertmek hem de Gazze'de zor şartlarda yaşayan kardeşlerimize gönülden bir selam göndermek için toplandık. Dikeceğimiz her bir fidan hem ülkemizde yeşeren bir nefes hem de Gazze'deki kardeşlerimize uzanan bir dua niteliğindedir. Doğaya karşı sorumluluğumuzu yerine getirirken aynı zamanda gönül coğrafyamızdaki acıları paylaşmanın, dayanışmanın ve kardeşliğin en güzel örneklerinden birine şahitlik ediyoruz. Toprakla buluşturacağımız her fidan barışın, umudun, dayanışmanın ve iyilikle büyüyen bir dünyanın sembolü olacaktır. Bu anlamlı yolculukta bizlerle bir arada olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Program akışını arz ediyorum. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dua, basın açıklaması, balonların uçurulması, hatıra fotoğrafı çekimi, fidan dikimi. Programımızı gönüllerimizi manevi bir atmosfere taşıyacak Kur'an-ı Kerim tilaveti ile başlatmak istiyoruz. Kur'an-ı Kerim tilavetini gerçekleştirmek üzere okulumuz öğrencilerinden Muhammed İkeci'yi kürsüye davet ediyorum.
Burada gelenler var mı? Üşümüyorlar maşallah. Keşke güneşte yapsaymışız.
Alalım öyle dedik ama istemediler.
Çocuklar siz böyle Çocuklar kısa kollu olanlar güneşe geçsin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Yapacağı dua ile programımıza bereket katması için ilçe müftümüz Hayrettin Kılıçbay hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin. Üzerine güneşin doğduğu günlerin en hayırlısı Cuma gününde, Cuma vaktine yakın şu zamanda ellerimizi açtık, huzuruna durduk. Ya Rabbel alemin, bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, uzun zamandır ülkemize de yağmurlar yağmıyor, kuraklıkla mücadele ediyoruz. Su kaynaklarımız kurudu. Ya Rabbel alemin, bizlere rahmet yağmurlarını bolca gönder ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, rahmetini celbedecek bir eylem olan ağaç dikme etkinliği için burada toplandık. Peygamber Efendimizin kıyametin koptuğunu görseniz bile elinizdeki fidanı dikin emrini yerine getirmek için buradayız. Niyetimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Filistinli hususen Gazze'li kardeşlerimizle yardımlaşmak, onlara destek amacıyla yapılan bu etkinliği hayırlı eyle ya Rabbi. Diktiğimiz fidanların yeşermesini, burada bu fidanlar yeşerirken orada da huzur ve barışın yeşermesini ve daim egemen olmasını nasip eyle ya Rabbi. Gazze başta olmak üzere dünyada Müslümanlara musallat olan düşmanlarımızı kahru perişan eyle ya Rabbi. Onların bizlere saldırmasına, din kardeşlerimize musallat olmasına sebep olan dağınıklığımızı gider, hayır, hak ve hakikat üzere bir ve beraber olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Gazze'deki şehit olan kardeşlerimiz başta olmak üzere yakın zamanda elim bir kazada şehadet şerbetini içen 20 şehidimize ve bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ülkemizde ve bilad-ı İslam'da huzur ve barışın egemen olmasını nasip eyle. Bizleri de bu hayra vesile eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli kardeşlerim, bizler toprağa umutla dokunan, kardeşliğin gücüne inanan bir neslin çocuklarıyız. Türkiye yeşeriyor, Gazze güçleniyor projesiyle yalnızca bir fidan dikmiyor. Dualarımızı, inancımızı ve kardeşlerimizi toprağa ekiyoruz. Bir yanımız Filistin'in acısını, diğer yanımız Türkiye'nin umudunu taşıyor. Her bir fidanla Türkiye'de ve Gazze'de şehit olan kardeşlerimizin isimlerini yaşatıyor. Bu topraklarda yeşeren her bir ağaç ile ümmet bilincimizi güçlendiriyoruz. Onlar göğe kanat açarken biz burada kardeşlerimizin hatıralarıyla kök salıyor, aynı toprağa dualarımızı bırakıyoruz. Böylece her fidan bir öğrencimizin kalbinden şehitlerimize ve Gazze'ye uzanan bir dua oluyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kıyamet kopsa bile elinizde bir fidan varsa onu dikin. Biz de bu inançla diyoruz ki, her fidan bir kardeşliktir, her yaprak bir duadır. Düzenlediğimiz fidan dikimiyle Türkiye'de ve Filistin'de şehit olan kardeşlerimizin isimlerini bu topraklarda yaşatarak bir kez daha sizi unutmadık diyeceğiz. Rüzgar her estiğinde ise dualarımız onlara, Gazze'ye, mazlum coğrafyalara ulaşacak. Ve bir gün bu umut dolu fidanlar büyüdüğünde gölgesinde çocuklar oynayacak. Dallarında kuşlar barınacak. İnsanlar nefes alacak. İşte o gün diktiğimiz bu fidanlarla kardeşliğin meyveye durduğunu hep birlikte göreceğiz. Kıymetli genç kardeşlerim, bu proje sadece bir çevre hareketi değil, bir dua, bir vefa, bir gelecek inşasıdır. Mazlum coğrafyaların yegane ümidi Türkiye'mizin yeniden imar edilişidir. Bu iyilik yolculuğuna emek veren büyüklerimize, öğretmenlerimize ve sizlere gönülden teşekkür ediyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığımız ile Orman Genel Müdürlüğümüze de gösterdikleri ilgi ve destek için şükranlarımızı sunuyoruz. Unutmayalım ki bir fidanı yaşatmak bir umudu yaşatmaktır. Bir fidanı korumak bir kardeşliği korumaktır. Türkiye ve Gazze için, ümmet için, kardeşliğimiz için, gelecek için. Türkiye yeşeriyor, Gazze güçleniyor.
Gökyüzüne bırakacağımız balonlar hem Gazze'deki kardeşlerimize göndermek istediğimiz umudun hem de barışa dair dileklerimizin sembolüdür.
2 dakika. Ya 2 dakika. Ben bildiğiniz gibi yokum ya. Bu kadar hazırlık yapmışsın.
Devam edin. Gölgede çocuklar bayağı üşümüşler. Burada rahat ederler. Nerede şey yapalım? Bir yani ağaç burada mı dikeceğiz ağaçları?
Evet, Bunlar yerlerini hazırladık. Buyurun.
Şimdi çocuklarla şey yapalım. Hadi bak. Balonları
Evet. Balonlara
Evet. Şu an.
Balonları veriyorlar. Geliyorlar. Çocuklar
Tamam. Yavaş yavaş şey yapabiliriz.
Sonra bırakıyorlar.
Olur. Arkadaşlar buyurun.
Gel bakalım.
Şenol Saygılı gel yanıma.
Ha tamam. Ben gelin gel. Şeyi poşetinden çıkarıyor muyuz onları İbrahim Bey?
Çıkaracağız.
Evet. Poşetlerden çıkarıyoruz.
Gel sen önce şunu koyalım sen de gel.
Bakalım Şenol Saygılı.
Ama he. Tamam, birlikte çocuklar geçin.
Gel yanıma gel.
Şöyle gel, şöyle gel, yakışıklı şöyle gel.
Şu tarafa gelin.
Şöyle gel.
Hadi be adamım. Allah kombilik.
Hadi bakalım.
Bak buradayım.
Gel şöyle yanıma gel.
Biraz daha şunu.
Al bakalım delikanlı. Yapmaya çalış.
Sen gel.
Ver arkadaşına. Arkadaşına ver.